Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Roblox'a Brookhaven'da benim uzun süredir çekmediğim araçları çekeceğim. Bu videoda bütün araçları deneyeceğiz. Yanlış olmadan bütün araçları. İlk olarak en sondan başlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tank var bir tane. Hemen bu ne? Nasıl çalışıyormuş? Şuradan beyaz yapak. Mavi diyorum, tamam. Neyse. Askeri olsun. Yeşil yeşil. Ne olsun ya? Böyle ateş ediyor. Görünmüyor ki ya. Şurada böyle silah varmış. Ne demek? Ne ateş ediyor işte böyle. Şimdi geçelim arkadaşlar sıradaki aracımıza. Diğer tankı spamlıyorum. Tank. Ve gördüğünüz gibi daha var bir tane tank. Üst kısmı böyle. Şuradan ateş ediyor. Ya. Böyle geliyorsunuz. Böyle sıkıyor işte. Buradan çok az. Aynı yani kısaca. Kullanıcı da aynıdır. Şimdi sıradaki araca geçiyorum. Bu askeri aracına. Böyle yapalım. Biraz sürer ya. Açılıyor mu? Ha, bir şey yazıyor. O zaman yazalım. Evet, yazdım. Diğer tarafına LegoBaskan geldi. Geldi geldi. Hemen gelin. Eşyalarınız varsa koyun arabanızı. Arabalar satılır. Sizin arabanızı getirin buraya. Temizlenir, satılır da temizlenir. Hemen getirin. Tamam, bunu da geçelim. Bu asker aracı. Bunu da video çekmişim zaten. Kaç önce. Bunu da rengini değiştireyim. Turuncu mu? Evet, sarı ya. Tam böyle diyor. Bunun şu kapısı açılıyor. Ya polis oluyor. Ben açılamıyorum. O kadar şey bilmiyorum. Allah Allah. Bu neymiş? Buna birazdan bakarız. Şimdi hemen diğer arabamıza geçelim. Daha doğrusu bu araba sayılmaz. Evet, bu da böyle iyi gidiyor işte. Şimdi diğer aracımıza geçelim. Premium araba. Geçti. Yani bence pek fark etmiyor premium araba. Sadece görünüş. Evet, bu da aynı. Şimdi hangi araçları? Bu aynen kar krem aracı, evet. Bunun arkasına oh, ben bilmedim onu yani mesela. Hemen şimdi gidelim. Bu öne de dönüyor. Bu da.
Evet, ama kışın kullanırız bunu. Şu anlık bu da boş. Böyle kalsın. Sıradaki aracımıza geçelim hemen. Bu aracı da ben biraz kullanmıştım. Kaç ay? Bu da bir ay önce mi ne yapmıştım? Bu araç güneş paneli dönüyor mu ya acaba? Dur bakayım. Yok ya, buna bir şey olmuyor. Boş ver. Sadece bu güneş böyle ağır araç. Neymiş? Bura ne ya? Ben böyle bir yer hatırlamıyorum. Nereymiş? Şehir. Şehir bir şey işte ya. Şehir merkezinde bina. Tamam, sıradaki araca geçelim. Hangisi? Nerede? Bunu da ben biliyorum. En son kullanmıştım bunu zaten. En son değil de bayağı önce kullanmıştım ben ya. Çok güzel oyun ben de ya. Ne güzel araba çıkar. Ulan ne diyor? Sen tankla mı dedim ya? Oo, bu araba havalıymış. Şaka mı? Bak bak çakal sanki sıvat. Araba kaç yüzde gidiyor? Ha, 200 tamam. Evet, bunu da söyleyeceğiz. Böyle kaza yapak. Tamam. Adamla kullansın abi, niye satıyor? Adam kullanmıyor bile ya. Hadi kullan yiyorsun hadi. Tamam, adamla boş vererek. Birkaç arabaya geçmişim ya. O araba hangi? He, geçmemişim. Tamam. Şu bu aracı da ha, biliyorum galiba ben bunu ya. Of. Yok ya, ben bilmiyorum ya. Tamam, bu sıradaki araca geçecek. Otobüs. Tamam, bu da iyi sayılır. Zaten ben bunu biliyorum. Kullanırım. Sıradaki araç Bugatti. Bunu çok seve seve kullanırım. Ama siyah, siyah değil. Mavi falan veya beyaz. Şimdi mavi yapalım. Mavi ya. Evet, çok güzel oldu. Çok havalı. Ne güzel de basar böyle. Tamam, çıkalım buradan. Şöyle. Sıradaki aracımıza geçelim şimdi. Hangisi bir? Ha. Bu da ben bunu da bilmiyorum. Hangisi? Tamam, bu da işte böyle bir araç. Bir taksi. Hadi. Hatta sağda evet. Bunu biliyorum ama değişmiş sanki ya görünüyor. Ha, bu da iyi ya. Işıklar yanıyor kadar. Bu da gitmedi ya suya. Sıradaki araç. Sırada o bayağı araç var ya. O zaman bir sonraki bunun ben başka videosunu da çekerim ya. O videoya geçelim. O zaman şöyle isteyen bir tane alayım sevdiğim.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ve bu arada yakında daha fazla Brookhaven videosu gelecek. Bunun için bildirimleri açmayı özellikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.